Merhaba çocuklar. Bugün sizler için hem çok eğlenceli hem de yeni yıla uygun bir hikaye seçmeye çalıştım. Hazırsanız hikayemize geçelim. Değnek adam ormandaki büyük ağaçta ailesiyle yaşar. Eşi ve çocuklarını gördükçe kalbi mutlulukla dolar. Günlerden bir gün değnek adam erkenden kalktı. Niyeti ormanda sabah koşusu yapmaktı. Ama değnek adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktı. Bu bir çubuk diye havladı köpek. Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım. Ve sonra yakalayacağım fırlatacağım. Tekrar yakalayıp tekrar fırlatacağım. Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Oyuncak değil. parktaki köpeklerin tasmayla gezdirilmesi gerekiyordu. Sonunda oyun bitti ve değnek adam özgür kaldı. Değnek adam sevinçle hoplaya zıplaya evine doğru düştü yola. Değnek adam, değnek adam, dikkat et kıza. Bir değnek diye bağırdı kız. Yüzünde kocaman bir gülümseme Köprüden değnek atma yarışması için düşünebiliyor musunuz daha mükemmel bir malzeme? Herkesin bir değneği var mı? Hadi atmaya hazırlanalım. İşte bir, iki, üç. Hep birlikte. Bütün değnekler doğruca nehre. Ben basit bir direk değilim ya da bir şövalyenin kılıcı ya da bir çanta askısı. Bir kalem değilim. Yay değilim. Topa değilim. Bu da değilim. Hayır. Değnek adam, değnek adam. Bak, kar yağıyor. Beresini, eldivenlerini giymiş, atkısını takmış bir çocuk kar altında yürürken işte dedi. Kardan adamım için mükemmel bir kol. Ben bir kol değilim. Neden kimse fark etmiyor? Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Acaba ağaçtaki evimi bir daha görebilecek miyim? Değnek adam yalnız. Değnek adam kaybolmuş. Değnek adam donmuş. Değnek adam karla kaplanmış. Değnek adam çok yorgun. Değnek adamın gözleri kapanmaya başladı. Gerindi, esnedi ve birazcık uyumaya hazırlandı. Oysa yılbaşı gelmişti. Çocuklar sokaklarda şarkı söylüyordu. Ama değnek adam hiçbir şey duymuyordu. Şömine için güzel bir odun diyen sesi de duymadı. Şömine odunlarının arasında uyumaya devam etti. Birileri çok geç olmadan önce onu uyandırabilir mi? Değnek adam rüyasında değnek hanımı ve çocuklarını gördü. Sonra birden uyandı. Yukarıdan gelen ses ne olabilirdi? Bir şeyler de dökülmeye başladı. Birinin sesi duyuldu. Ho ho ho! Sıkıştım! Çıkarın beni! Bir sıkışmış adam. Sıkışmış adam mı? Kim acaba? Korkma! Diye bağırdı değnek adam. Şimdi seni kurtaracağım. Azıcık çekti, itti. Azıcık salladı, silkeledi. Azıcık kıpırdattı ve ucundan yakaladığı ayağı tuttuğu gibi çekti. Ve Noel Baba bir toz bulutunun içinde odaya düştü. Ho oh, oh, ho oh. ho Deynek adam sen çok iyi bir arkadaşsın. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sen bir harikasın. Ho oh, oh, ho oh. ho Deynek hanım yalnızdı. Çocuklar çok üzgündü babaları olmadan yılbaşı gecesinin hiç keyfi yoktu. Yataklarında uyumaya çalışırken garip bir ses duydular. Biri ağaca vuruyordu. Bir kuş mu? Yarasa mı? Yoksa bir fare mi? Ya da olabilir mi? Evet. Belki de... Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. İşte eve geldim çocuklarım. İşte benim için en güzel yer. Ailemle beraber yaşadığım evim.